Alo.
Feride, geldin mi?
Geldim.
Ben biraz geç geliyorum. Sen siparişini ver.
Tamam. Ama çok geç kalma, tamam mı? Pardon, bakar mısınız? Bir menü alabilir miyim? Teşekkürler. Pardon, bakar mısınız?
Hop, hoş geldin dünya güzeli. Ne yiyorsun, ne içiyorsun?
Ahmet bu ne? Ben sevmiyorum böyle şeyleri biliyorsun. Ya Ahmet utandırıyorsun beni, birileri görecek.
Görseler ne olacak lan? Ben seni sevdim da dünyalara bildirdim.
Ahmet ne olur başlama yine.
Ya tamam bak bu sefer farklı. Tamam biz birbirimizi bir şey yapamıyoruz, hani bir araya gelemiyoruz. Sen gidiyorsun, aramıza ülkeler girecek. Ben sokakta kedi köpek göreceğim, sen kanguru. Olabilir. Tamam. Da bazı şeyleri değiştirmeyecek bu, gerçekleri değiştirmeyecek Feride. Ben seni yine seveceğim.
Ahmet, sen bir iki gün kendini kötü hissedeceksin. Sonra bar, pavyon, kerhane gezmeye başlayacaksın. Bir anda unutacaksın beni. Ahmet, bitecek. Biter.
Küçük tüp mü lan bu, ne bitecek, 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 Allah Allah. Bazı şeyler değişmez Feride. Atmosferdeki oksijen oranı değişebilir mi? Değişmez. Yer çekimin kuvveti tamam mı lan ben sıkıldım çekmiyorum artık diyebilir mi? Diyemez. Ama midem bulandı başım döndü dönmüyorum lan artık diyebilir mi dünya? Diyemez. Bazı şeyler değişmeyecek. O zaman bırak bari seni sevdiğimi söyleyebileyim ya.
Ya söyle, sana engel olan mı var?
Peki. Seni. Seni.
Feride!
Bu kim lan? Oğlum ne Feride'si? Ben söyleyeceğim Feride'yi ya. Bana bak. Bunu çıkartın gruptan, parasını marasını vermem ben bunlara. Yürü git lan. Tekrar. Seni. Seni. Seviyorum. Feride. Feride. Bu daha başlangıç Feridem. Sana seni seviyorum demek kadar güzel bir şey yok bu dünyada. Muhtemelen son kez söylüyorum. Garson!
Bir şey yemedik ki, ne hesabı?
Sen gelmeden parçaladım ben bir şeyler. Hop. <laughs> Allah bereketli hesaplaşmış ya.
Ben mi ödeyeyim?
Allah ben ödeyeyim diyeceğim ama yani teknik olarak imkansız. Hani bir yolunu bulup öderim derim ama o zaman da haber olurum.
Benim yanımda da bu kadar yok. Ne yapsak? Birinden borç mu alsak?
Yok mu başka bir kız arkadaşın daha? Getir onu da ortak ödeyin. Vallahi bak çağır kızım, yok mu kız arkadaş? Pardon. Ne diyorum lan ben? O senden önceydi. Üniversitedeydi. Hadi gidelim.
Nereye?
Hadi gel. Nereye diye sorma.
Nereye be?
Yürü.
Ahmet bizim ne işimiz var kitapçıda? Ya bak burası ciddi bir yer. Sululuk yapmayacaksın değil mi?
Aşk olsun Feride ya. Aşk olsun Feride ya. Kitabın yok satıyormuş.
Bu ne be?
Seni seviyorum. Etkileyici bir giriş cümlesi. Seni seviyorum. Etkileyici bir final cümlesi. Bir de ortalara bakalım. Allah Allah. Hep aynı şey yazıyor Feride.
Ahmet işin gücün yok. Bunlarla mı uğraştın Allah aşkına?
Daha neler yapacağım. Al. Ne yapıyorsun oğlum? Koysana kitabı yerine.
Sana ne be? Alıyorum ben bu kitabı.
Neyi alıyorsun oğlum? Satılık değil o. Koy lan kitabı yerine.
Benim kız arkadaşımın adı da Feride. Kız arkadaşım var benim. Var evet. Evet ilk. Sevişmedik henüz.
Yazık. Yavrum bak ben buraya eşek yüküyle prodüksiyon yaptım. Tamam mı? Eğer ben sevaba girmek isteseydim buraya musluk yaptırırdım. Ver lan bunu. Git buradan.
Abi Elif Şafak'ın kitapları nerede acaba ya?
Maalesef her yerde canım. Her yerde bakabilirsin.
Peki abi.
Tipini siktiğim. Hadi gidiyoruz.
Nereye?
Feride Gansız'ı ülke tabiplerine kazandırma şenliklerine. Yürü.
Ahmet nereden çıktı şimdi bu?
Yavrum sen köşede değilsin. Geç öbür tarafa, beri tarafa geç.
Hani sen bana beni sevdiğini söyleyecektin? Bak yine kontrolden çıktın ha.
Ne ilgisi var be yavrum ya? Ben de onun için uğraşıyorum. Ben seni sevdim da dünyalara bildirdim. Keşke yukarıdan görsen kermesi ha. Yat! Sen niye yatıyorsun kızım? Dur lan dur. Açık hava fobisi var bende. Ben öyle yapamam ortalıkta. Manyak mısın ya? Ferideciğim bu görmüş olduğum bütün ağaçların üzerinde güvenlik kameraları var. Emniyetten rica edeceğim artık. Ödemeli olarak sana kargoyla gönderteceğim. Dünyanın öbür ucundasın ya, oradan bakarsın görüntülere. Dünya güzeli.
Ben dünya güzeli falan değilim Ahmet.
Gönül kimi sevdiyse dünya güzeli odur derler.
Kimler?
Turgutlar, Edipler, Behçetler, Özdemirler, Mahsuniler, Veyseller. Ama inan bana dünya güzeli hepsi güvenilir abiler.
Ahmet, ben gidiyorum.
Diyemedim yala. Biliyorum kimse kolay olacak demedi ama kimse de kalkıp bu senin hayatının sınavıdır Ahmet demedi. Dağdan inmiş aç bir kurdun, ıssızda karşısına çıkan tombul pembe yanaklı bir erkek çocuğu gibisin Feride. İkimiz için de çok zor. Lan gitti karı. Feride.
Pembe yanaklı erkek çocuğu gibi miyim? Gözündeki yerim o mu Ahmet?
Tesbihte hata olmaz biliyorum ama ne bileyim yani ben sanki ormanda aç bir kurtmuşum da sen de babaannesini yediğimin kırmızı başlıklı kızı. İkimiz için de çok zor.
Ahmet sen bu teşbih olayını hiç beceremiyorsun, kabul et. Babaannesini yediğim kırmızı başlıklı kız ne be?
Ulan ikidir aç kurdu canlandırıyorum, laf söz etmedin. Hikayede kendi yerini beğenmedi. Haspam! Siz kafanıza göre bir rol seçin kendinize, biz ona göre tespihi dizeriz Feride Hanım.
Eski kız arkadaşım de mesela.
Sen benim eski kız arkadaşımsın. Bense seviye tespit sınavlarında çıkan şaşırtmacalı anlatım bozukluğu sorusuyum. Anlatım bozukluğunun giderildiği tek cümlede eski sıfatı fazlalık. Sen benim eski kız arkadaşımsın. Bense 70'lerde çekilmiş arabesk sanatçısı filmleriyim. Bütün duvarlara resmini çizmişim. Ne zaman kamera senin yüzüne de olsa dişli bir türkü söylerim. Çiğ köfte yoğururken üstünde boğazlı kazak.
Ahmet tamam anladım.
Sen benim eski kız arkadaşımsın, bense Özdemir Asaf şiiri. Sana gitme demeyeceğim. Yine de sen bilirsin. Yalanlar istiyorsan yalanlar söyle. İncinirsin.
Ahmet gidiyorum. Dönüşü yok. Bitti.